Öncelikle merhaba. Ee, No More Room in Hell'de Broadway senaryosunu bitiriyoruz. Ee, nasıl Hamache ile server kurup birlikte oynadığımızı merak ediyorsanız açıklamadaki linkten bakarak siz de server kurabilirsiniz. Hızlıca başlayalım. Break get lock diyor. Kilidi kıracağız Saim. Sen yukarıdan sniper al. Ben kilidi kıracağım. Sen beni sniper'la savun.
Tamam.
Sniper'a geçtin mi söyle. Ona göre çıkayım.
Tamam. Tamam.
Geçtin mi?
Geçtim.
Tamam. Savun beni. Tamam gel sen de şimdi.
Geliyorum.
Acele gel, o kapının önünden geçiyorlar.
Geliyorum, geliyorum.
Nereye gittin ya? Buraya gel buraya. Heh.
Geldim, geldim.
Sen silah fener al.
Tamam.
Kırsana şunu. Fener tut fener.
Tamam.
Merdivene fener tutsan gel.
Get your ass over here!
I got one magazine left.
Vurdum piçi. Ee, aid kit sen alsana.
Alıyorum alıyorum. Kazma mı alayım, balyoz mu vurayım?
Balyo.
Kazma alacağım.
Ben de biraz sniper atacaktım zaten, temizlik yapıyorum azıcık.
Tamam.
I got one magazine left.
Ee, Ingram'ı ben mi alayım, sen mi alas alacaksın?
Sen al sen al. Ee, ben pompalı geldim alacağım.
That was my last magazine.
Aşağı gidin aşağı.
Buradan. Ay tam buradan işte.
Ha tamam.
Devam hadi. Fener tut, fener. Bura boş. Fener tut, fener.
Tamam bir dakika.
Onları ben indiririm.
Allahsız piç. üç yedi ölmedi. Open Dead, Open Inside bu şey değil mi? Walking Dead dizisinden şey yapmışlar, alıntı yapmışlar.
Aynen öyle de. Ben şey tüfekle sıkmamın sebebi atacağım ya birazdan ondan.
Biliyorum biliyorum.
Boşa gitmesin. Zaten son mermi, son bir mermisi kaldı.
Ben mi alayım sen mi?
Ee, Ingram'ı şey sen al, bende var.
Aldım.
Gel gel yukarı gel.
Bir bekle bir bekle.
Bir bekle bir bekle. Tamam geliyorum.
Tabancan yoksa yenile buradan. Bandaj da var.
Tamam o bandaj, bende bandaj var sen al.
Aldım aldım. Her şey tamam mı?
Tamam.
Bir dakika.
Seri, seri
Ee, turn sprinklers, sprinklers on. Bu ne?
e, çevirsene bir.
Bir dakika. Tamam şeymiş a- arkadaşlar, e, fıskiyeleri açmış.
Ben Ingram'ı alıyorum burada.
Gidip fıskiyeleri açacağız şimdi. Çıkıyoruz Saim, gel.
Tamam. Çocuk geliyormuş arkamızdan vurdum.
Vur vur. Bir aç oradan.
Ee, sende bandajlık yer var mı diyeceğim ama boş ver ya, gerek yok. Ben Ingram'a attım mermisi.
Tabancan var mı hala?
Var var bayağı mermisi. on altıya on dokuz mermisi var.
Bayağı da pompalı mermim var. Pompalı bulursam çok iyi olacak. Biraz daha buldum pompalı.
I got one magazine left.
Güzel.
I got one magazine left.
Manager office diyor.
Ulan.
Nereye gideceğiz?
Ee, bilmiyorum ki.
Gel bir bakalım gel. Beni takip et.
Biliyorum abi.
I got one magazine left.
İyi ya, zombi yok burada.
Kapıyı kapasana.
Yok.
Fener tutsana şuraya. Geri çekil, geri çekil. Vur vur vur.
I got one magazine left.
Tam stamina bitince koşan geliyor ya.
Saçma.
Vursana onu.
I got one magazine left.
First aid'i al, bende var.
Tamam.
First aid var, bak al onu.
Tam da şey pompalı, pompalı mı alsam yoksa süngülü tüfeği mi alsam?
Hangisinin daha çok mermisi varsa onu al.
Şimdi birinin mermisi var, birinin de süngüsü var. Yani mermi bitti mi süngüleyebilirsin. Sence?
Yani bence pompalı yap.
Tamam.
Gel gel devam edelim.
Ee, şey an söylese aldım mı ben bir dakika. Mutfakta mı?
Duruyor orada mutfakta ya.
Tamam aldım.
Pompalı alacağım da yer yok ya.
Sen neredesin? Yukarıda mısın sen?
Yukarıdayım, geliyorum şimdi.
Tamam gel. Ben şeyi silah aldım çünkü pompalı mermisi azdı ya. Bunun hem hem on mermisi var hem de şey süngüsü.
Süngü tekliyor zaten galiba da şey, ofise nereden gireceğiz?
Bilmiyorum onu, ben de anlamadım.
Gel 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 seri. Ha buradan galiba, gel. Zombi var birkaç tane.
Nereden ya nereden?
Gel gel buradan. Sen silahını çek, birkaç zombi var.
Ha tamam tamam.
I got one magazine left.
Geri çekil. Aç vurayım ona.
I got one magazine left.
Ee, burada ne yapıyorduk? Bir yere şifre falan giriyorduk sanırım.
on sekiz elli dört. Bir yere bu şifreye gireceğiz muhtemelen.
Tamam on sekiz elli dört. Sen halletsene şunu.
Kapı var da bunu da mı patlatacağız?
Yok yok şifre gireceğiz.
Onu söylesene aşağıdakine gidip.
on sekiz elli dört. Allah Allah. Açıldı mı? Dur bakayım ben, dur bakayım. Ee, on sekiz elli dört işte. Ee, senin canın yeşil sanırım. Dur bakayım sana bir. Benim canım nasıl?
Seninki de yeşil.
Tamam burada bir artı bir face first aid vardı ama onu basarız geçer.
Ha dur, canım yüzden azmış. Basayım öbürünü alayım.
Al da o şifre on sekiz elli dört olduğuna emin misin?
altmış beş otuz ikiyi denesene.
Nereden geldi aklına?
Ee, burada duvarda kocaman yazıyor.
Bir telsiz sesi geldi de. Aa, tren geldi.
Aynen ara götürün geldi.
Tren şeyde değil mi? O dışarıdaki merdivenlerde. Çıkıp ona direkt koşmamız lazım.
Aynen. Aynen.
Bütün silahlarını çek. İkinci elinde de silah çek. Şu şey, şu kapı galiba. Onu açıp direkt koşacağız.
Tamam.
Bir dakika, açma şimdi. Başka silahın var mı bana verebileceğin?
Ee, bende tabanca var. Tüfek var.
I got eight shots.
Tamam, koşacağız o zaman.
Aynen seri girelim.
Ya hak, koş koş koş. Durma, arkana bakma.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. İyi ya, bu kadar burada az zombi var.
Oh be.
Dur yalnız gelebilirler mi aşağıdan?
Gelebilirler, biz gene bir bakalım. Bu hareket edecek değil mi?
Edecek herhalde ya. İyi lan, gelen zombi de yok. Aha helal olsun. Bitirdik lan.
İşte budur.
That was my last magazine.
Wow, çıldıralım.
Ee, arkadaşlar Broadway senaryosunu bitirdik. Eğer seri beğenilirse, like alırsa devamını da çekeriz. Görüşmek üzere.